Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iyi kahve, güzel kahve oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü videonun biraz daha farklı olmasını istedim. Neden derseniz kısaca açıklayayım. Çok fazla bu oyunun içeriklerini yorumlarında gördüm. İşte buzlu latteyi tam yaptım ama beğenmedi. İşte tarifi aynı uyguladım ama beğenmediler. Ne yapsam olmuyor. İşte direkt suyu veriyorum, beğenmiyor. İşte sıcak suyu veriyorum, beğenmiyor gibi. Ben de şuna karar verdim. Dedim ki oyunda bulunan bütün tarifleri şu anda benim, e, bulunduğum, ben sanırım kırkıncı gündeyim. O güne kadar olan bütün tarifleri anlattığım bir video yapacağım. Sırayla gideceğim. Espresso'dan başlayıp en son buzlu vanilyalı latte'ye kadar ve daha sonrasında da hepsini öğrenmiş olacaksınız. Nasıl yapılacağını sizlere anlatacağım. Adım adım söyleyeceğim. Bununla birlikte tabii ki bunu yaparken sırayla gideceğimiz için bu videoda belki de buzlu vanilyalı latte'deyken kırk beşinci günde olabiliriz. Bu videonun ne kadar süreceğini hiç bilmiyorum. Çünkü her gün her siparişten gelmiyor. Bu yüzden işim biraz zor ama yapabileceğimden eminim. O zaman vakit kaybetmeden kahve tariflerimize geçelim. Birkaç yerel kafe çalışma saatlerini gece geç saatlere kadar esneterek sınav dönemindeki öğrencilere kapısını açtı. Sınırsız kahve ve sessiz çalışma köşeleriyle öğrencileri kucaklıyor. Bunlardan biri biz olamayız büyük <laughs> ihtimalle. Espresso alabilir miyim? Şimdi size espresso yapmayı anlatacağım. Espresso'nun bardağı bu görmüş olduğunuz küçük bardaktır. Kahve makinamızda kahveleri çektikten sonra içine dolduracağımız bir aparat var. Bunu kahve çeken makinenin altına yerleştiriyoruz. Basılı tutarak üçgenin tam altına gelecek şekilde ayarladıktan sonrasında kahveleri basıyoruz ve çekilmiş kahvelerimizi makineye geri koyuyoruz. Düğmeye bastıktan sonra çubuğun yeşil kısma gelmesine önem veriyoruz. Buraya geldiğinde hop durduruyoruz. Neden? Çünkü onu geçerse çok fazla pişirmiş oluruz. Bu da doğru olmaz. Ve hemen yukarıya gönderiyoruz ve abimize espressosunu veriyoruz. Bakalım beğenecek mi? Bu içecek o evren ve diğer her şey ile ilgili. Bir şeylerde de yani beğendi. Abartmaya gerek yok. Kahveli su içmem lazım. Bu ne demek biliyor musunuz? Americano demek. Americano yapmak için Americano bardağımızı da bu bardak, latte ile aynı bardağı kullanıyoruz. Kahvelerimizi çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Americano'nun da asıl maddesi nedir? Espresso'dur. Kahvelerimizi çektikten sonra bastık, makineye koyduk ve mükemmel bir şekilde espressomuzu döküyoruz ve yeşil kısma geldiğinde durduruyoruz. Kenara alıyorum. Sıcak suyu boca ediyorum.
Ve kahveli suyu abimize yolluyoruz. Bakalım abimiz bu kahveli suyu beğenecek mi? Şu ana kadar hayatım mahvolmuştu. Teşekkürler barista. Yani beğendi. Buzlu Americano geldi arkadaşlar. Şimdi size buzlu Americano yapmayı göstereceğim. Buzlu içeceklerde en önemli adımımız, ilk adımımız iki tane kepçe buz koyuyoruz arkadaşlar. Bu önemli, bunu unutmayın. Buzlu içeceklerin bir önemli detayı da arkadaşlar, buzlu içeceklerde sıra önemli değil. Önemli olan şey buzlu içecekte miktardır. Şuruplu olsun ya da olmasın buzlu içecekte miktar en önemli şeydir. Espressomuzu hazırladıktan sonra döküyoruz ve soğuk suyumuzu üstüne ekliyoruz. Ve bu da mükemmel bir buzlu americano yaptığımız anlamına geliyor. Ve abimize şimdi veriyoruz. Ve muhteşem bir şey bu. Biraz daha almalıyım diyor. Çünkü mükemmel yaptık. Arkadaşım bana kızmış ama zaten ayrıydık. İki latte almam lazım. Şimdi latte nasıl yapılır bunu size gösteriyorum arkadaşlar. Latte için latte bardağımız bu kupalar görmüş olduğunuz gibi ve söylemiş olduğum gibi arkadaşlar en önemli şey espresso yapabilmektir. Latte'de bütün kahvelerde önemli olan şey espressoyu doğru yapmaktır. Şimdi espresso yaparken fark ettiniz. Üçgenin tam altına gibi gelecek şekilde durdurdum ve ne oluyor o zaman? Mükemmel oluyor. Daha sonrasında makinamızda tıklıyoruz makinamıza. Çubuk yeşil alana girdiği zaman makinamızı kapatıyoruz. Yeşil alanın içinde kalması gerekiyor. Bu mükemmel bir espresso yaptığımız anlamına geliyor. Bunu bir kenara alıyoruz. Artık bununla işimiz bitti. Sütü ısıtmaya geldik. Sütü alıyoruz. Kaba koyuyoruz. Pitcher deniyor galiba buna. Süt kaynatma kabı da diyebilirsiniz tabii ki. Sonra kaynatma yerine geliyoruz. Ve burada ilk başta en aşağıdaki uç kısımdan üst kısmı sarıya doğru getiriyoruz. Tamam mı? Ve hemen durdurup en yukarıya alıyoruz. Bu şekilde üst kısımdaki yeşil doluyor, yan kısımdaki de kırmızı doluyor. Ve bu şekilde lattemizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, kalplerimizi de yaptık. Lattelerimizi yolluyoruz arkadaşlar. Buyurunuz beyefendi. Ben senden razıyım barista dedi. Neden? Çünkü çok güzel latteler yaptık. Bana bir buzlu latte yapmalısın. Bu saatlerde çok vahim durumda oluyorum diyen ablamıza buzlu latte yapıyoruz. Şimdi buzlu içeceklerimizde arkadaşlar önemli bir detayımız var ki söylemiştim. Ne yapıyoruz? İlk önce buzlarımızı koyuyoruz. iki kepçe buz. Bunu yaptık. Latte'de süt var biliyorsunuz. Bir de espresso var. Şimdi insanların bence Şaşırdığı ve yapmakta zorlandığı şey sütle kahvenin nereye tam olarak denk geleceğini kestirememekten kaynaklanıyor. Çünkü tarife baktığınızda ve resme baktığınızda ilk önce sütün konulduğunu, daha sonrasında ise kahvenin konulduğunu görüyorsunuz. Ve sütün miktarını ayarlayamadığınızda beğenilmiyor. Ama eğer ilk önce kahveyi koyar, sonra da tamamen sütle doldurursanız, görmüş olacağınız üzere şimdi buzlu lattemiz mükemmel, inanılmaz, vay canına. Çünkü oranını tam tutturmuş oluyorsunuz. Kendini kahvenin karanlık tarafına bırak. Enfes çikolatalı şurupla zenginleştirilmiş bir latte istiyorum. Harika, çikolatalı latte tarifine gelmiş bulunmaktayız. Bütün kahvelerdeki en önemli şey espressodur arkadaşlar. Burada da tabii ki espresso ile başlıyoruz. Kahvelerimizi çekiyoruz. Daha sonrasında bastık, makineye koyduk. Espressomuzu döküyoruz bardağımıza. Bu latte bardağıdır. Aynı zamanda americano bardağıdır arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra dört sıkı arkadaşlar çikolata şurubu koymamız gerekiyor. bir, iki, üç ve dört. Ardından sıcak sütümüzü hazırlamamız gerekiyor. Zaten latte yapımında size sütün nasıl ısıtıldığını söylemiştim. Şimdi hızlı bir şekilde sütümüzü de ısıtıyoruz. Hemen sarı yere gelince direkt böyle daha sonrasında aşağıya indirmem yeterli. Bir şekil koymanıza da gerek yok aslında. Şekilsiz bile verebilirsiniz ama basit şeyler çizebilirsiniz arkadaşlar. Ablamızı biraz sinirlendirdik <laughs> neyse. Umarım beğenir. Beğendi. Tamamdır. Sorun yok abla. Beğenmen yeterli. Evet, çikolatalı, e, buzlu latte soğuk olsun diyor. Oradan anladık. Bakın tarife. Latte'ye çikolata şurubu ekle lütfen, soğuk olsun. Demek ki buzlu çikolatalı latte istiyor. Şimdi buzlarımızı koyduk ve daha sonrasında bir, iki, üç, dört tane şurubumuzu ekledik. Espressomuzu hazırlıyoruz. Önemli olan her zaman espressodur arkadaşlar ya. Espressoyu iyi yaptıysanız, miktarda tutturduysanız, soğuk sıcak dengesine de önem verdiyseniz bence beğenmeme ihtimalleri düşük arkadaşlar. Sütümüzü de doldurduk. Evet, buzlu çikolatalı lattemiz hazır. Hanımefendi buyurun. Kelimeler kifayetsiz çünkü sırasını önemsemedik, miktarını önemsedik ve espressomuzu mükemmel pişirdik.
Öyle lezzetli bir çilekli latte yap ki her on diş hekiminden dokuzu bile onaylasın. Tamam o zaman hadi yapalım. Biliyorsunuz latte yapımını size gösterdim. Şimdi ise çileklisini yapıyoruz. Hemen espressomuzu ayarlıyoruz. Çünkü bütün içeceklerin, kahvelerin anası espressodur. Onsuz kahve düşünülemez. Mükemmel espressomuzu yaptıktan sonra latte bardağımızı buraya alıyoruz. Çilek şurubumuza tıklıyor. bir, iki, üç ve dört kere çilek şurubunu sıkıyoruz. Daha sonrasında sütümüzü ısıtıyoruz. Sütümüzü size öğrettiğim gibi ısıtıyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonrasında yeşil yer sarıya, kırmızı yerde sarıya geldiğinde ısınmış oluyor, köpürmüş oluyor ve bir tane de Ö harfi şuraya çizeyim. Abla sana adımın baş harfiyle latte yaptım. Hadi bakalım. <laughs> on on, hatta yüz yüz, hatta on üzerinden yüz demek isterim diyor. Yani aşırı beğendi. Buzlu çilekli lattemi daha da fazla çilekle süsleyebilir misin? Şimdi bunu ben şu şekilde algıladım. Arkadaşlar daha önce gelmemişti. Normal buzlu çilekli lattemi yaptıktan sonrasında üstüne çilek eklemem gerektiğini düşünüyorum. Bakalım abimiz böyle yaptığımızda tarifi beğenecek mi? iki, üç, dört. Biraz saçma oldu ama umarım abi beğenir. Beğendi. Vallahi. Yani bakın sırasının önemli olmadığını tekrar görmüş oldunuz. Sırayı bozdum ama. Bazı insanlar azı karar çoğu zarar der. Bana kalırsa azı zarar çoğu yarar. üç tane vanilyalı latte alayım lütfen. Vanilyalı latte'ye geldi sıra şimdi arkadaşlar. Latteleri tek tek böyle geçiyoruz. Espresso bizim ana maddemiz, ham maddemiz. O yüzden ilk önce onu yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada fark ettiyseniz tüm şuruplu içeceklerde dört sıkım şurup yapıyorsunuz. dört kere basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu herhalde artık şu zamana kadar anlamışsınızdır diye düşünüyorum. bir, iki, üç ve dört. Sütümü ısıtıyorum. üç tane istemişti abla. Ben sizinle konuşurken tabii ne hale geldim. Neyse abla sen şunu bir gör de belki mutlu olursun. Ağlamazsın. <laughs> Buzlu vanilyalı latte yapıyoruz şimdi. Size onu da göstereceğim. Evet, sıranın önemli olmadığını ve ilk önemli şeyin iki kepçe buz koymak olduğunu söylemiştim. Koyuyoruz ve daha sonrasında dört sıkım vanilya şurubu ekliyoruz. Neden? Çünkü tarif böyle ve bütün şuruplar dört sıkım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ee, bizden istediği buzlu vanilyalı bir latteydi. O yüzden bize bir espresso da gerekiyor. Hemen espressomuzu da hazırlıyoruz. Mükemmel şekilde çektiğimiz kahveleri makinamızda bir güzel espresso haline getiriyoruz. Çubuk yeşile geldiğinde durduruyor ve bardağımıza ekliyoruz. Ardından sütümüzü dolduruyoruz ve buzlu vanilyalı lattemizi tamamlıyoruz ve müşterimize servis ediyoruz. Afiyet olsun beyefendi. Hayatımdaki her şey beni bu ana hazırladı diyor. Çok doğru. Ferahlatan pembe sipariş ettiğimde tat tomurcuklarım meyveli bir sürpriz yaşasın diyor abimiz. Ferahlatan pembemiz. Ferahlatması gerekiyor ve pembe olması gerekiyor. Ferahlatıyorsa buz gerekli. Ferahlatan pembede hiç süt ya da kahve yok. Sadece çilek, e, burada püresi var. iki tane basıyorsunuz. Çilek şurubu var. bir, iki, üç, dört tane basıyorsunuz ve soğuk su dolduruyorsunuz. Ferahlatan pembe yapmak bu kadar kolay. Afiyet olsun abi. Umarım beğenirsin. Ben tropik bir balığım. Neden? Çünkü harika bir ferahlatan pembe yaptım. Şimdi arkadaşlar size pembe güzeli nasıl yapılır onu gösteriyorum. Pembe güzeli buzlu bir içecek değil. Buz katmıyoruz. İlk önce espressomuzu yapıyoruz. Çubuk yeşile geldiği zaman durduruyorum. Çilek şurubumuzu ekliyorum. iki, üç, dört. Ardından espressomu döküyorum. Daha sonrasında tam yağlı sütümüz altı ölçek diyor normalde tarifte. Ama biz sırayı önemsemediğimiz için full dolduruyoruz. Tamamen doldurduktan sonra üzerine krem şanti koyacağız ve çilekle süsleyeceğiz. Buyurunuz, afiyet olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tarif de başarılı ve müşterimiz bu tarifi de beğendi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda iyi kahve, güzel kahvedeki bütün tarifleri size göstermeye çalıştım. Oyun içerisinde bulunan, benim şu ana kadar gelmiş olduğum kırk dokuzuncu güne kadar olan ve tarifler kısmında da size gösterdiğim açık olan bütün tarifleri sizlere arkadaşlar göstermeye çalıştım. Tabii ki bunun dışında daha açılmamış ve bilmediğimiz tarifler de var. Bir sonraki bu tariflerin hepsi açıldığında bir sonraki tarif videosunda da onları da gösteririm diye düşünüyorum. Espresso'dan tutun, buzlu vanilyalı latte'ye kadar hepsini size anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Burada kırkıncı günde başladım, kırk dokuzuncu günde bitiriyorum. Maşallah demek istiyorum. Bununla birlikte de bayağı bir para biriktirdiğimi de söylemek istiyorum. Videoyu kapatmadan önce şu kısmı bir düzenlemek istiyorum. Ee, tatlı olacağından arkadaşlar. Ben en çok istediğim olan koltukları almak istiyorum arkadaşlar. Şu koltukları alıyorum ilk önce. Vay, bayağı tatlı oldular. Bakın. Daha sonrasında iki yüze bir de lavanta lamba almak istiyorum. Çünkü çok tatlı gözüküyor. Paramızı biriktirdiğimizde halımızı değiştireceğiz. Daha sonrasında yer alanımızı da değiştireceğiz. Şu görmüş olduğunuz sağ taraftaki boş kısmı da dolduracağız. Oraya da süslemeler ekleyeceğiz. Şimdilik yeni koltuklarımızı ekledik ve alçak masamızın üstüne de lavanta lambası süsümüzü aldık arkadaşlar. Bayağı bir para biriktirmiştim. Hepsini bayağı bir yok etmiş olduk ama biz onu tekrardan kazanırız. Sorun yok. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ve kanalımın üyelerinden biri olarak erken erişim videolarına önceden erişebilir, üyelerin ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Zaten üye olma kısmında katıl butonuna bastığınızda orada hepsini göreceksiniz. O ayrıcalıklara bakarak karar verebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.